Beni dertten derde saldın, şu gönlümü nasıl çaldın? Mecnun'um Leyla'mı buldum, güzel bu nasıl sevdaymış? Beni dertten derde saldın, şu gönlümü nasıl çaldın? Mecnun'um Leyla'mı buldum, güzel bu nasıl sevdaymış? Atam dedim atamıyorum, satam dedim satamıyorum. Akşam sabah yatamıyorum, güzel bu nasıl sevdaymış? Atam dedim atamıyorum, satam dedim satamıyorum. Akşam sabah yatamıyorum, güzel bu nasıl sevdaymış? Gözyaşımı umman eyledin, aklım fikrim zayi eyledin. Perme perişan eyledin, güzel bu nasıl sevdaymış? Gözyaşımı umman eyledin, aklım fikrim zayi eyledin. Perme perişan eyledin, güzel bu nasıl sevdaymış? Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Yardan ayrı yatılmıyor, güzel bu nasıl sevdaymış? Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Akşam sabah yatılmıyor, güzel bu nasıl sevdaymış? Dünyamı başıma yıktın, han evimi harap ettin. Genç ömrümü sen tükettin, güzel bu nasıl sevdaymış?
Dünyamı başıma yıktın, han evimi harap ettin. Genç ömrümü sen tükettin. Güzel bu nasıl sevdaymış? Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Akşam sabah yatılmıyor. Güzel bu nasıl sevdaymış? Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Akşam sabah yatılmıyor. Güzel bu nasıl sevdaymış?